Ah be Ayşe. İnatsın, vallahi inat.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Ben bir gebelik testi alabilir miyim?
Tabii. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ferit bir şey söyle. Bebeğim yaşıyor değil mi? Karnımda ne? Öldü.
Ben ölürken, ben bebeğimi kaybederken sen beni korumak istedin öyle mi? Ben sadece huzur istedim.
Yapma, ayağına bakacağım.
Huzur istedim senden. Ben bebeğimi kaybettim. Ben bebeğimi kaybettim.
Dur, lütfen.
Bebeğimi kaybettim. Ben bebeğimi kaybettim. Ben yetişemedim bebeğime. Hediye abla yine ben. Müsaitseniz, evdeyseniz kahve içmeye geleyim diyecektim. Tamam, geliyorum o zaman. Taksi! Taksi!
Buyurun.
Ferit Bey,
Bir araban var. Arabanla suça karıştın. Ne yaparsın?
anlayamadım sorunuzu.
Önemli değil. Ne söyleyecektin?
Toplantı başlamak üzere. Herkes burada, onu haber vermek istedim.
Tamam, gidelim o zaman. Dosyaları al lütfen, olur mu?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sinan Bey henüz gelmemiş galiba.
Vallahi sen halledersin diye düşündü herhalde. Patron olarak.
Neyse biz Sinan Bey'i beklemeyelim. Biz başlayalım. Kendisi sonradan bize dahil olur. Biliyorsunuz otel inşaatı arazinin sit alanı ilan edilmesiyle iptal edildi. Siz zaten bu konuya vakıfsınız. Aynı şeyleri tekrar tekrar konuşup canımızı sıkmayalım.
Kötü şans.
Yok, bence kötü şans değil. Bence fırsat. Ben böyle sıkıntılı mevzulara fırsat gözüyle bakıyorum. Yani herkesin baktığı yerden değil, başka bir yerden bakmamız lazım meseleye. Bence kötü şans yoktur. Henüz fark edilememiş fırsatlar vardır.
Buradaki fırsat ne?
Bakın, Antakya'mız dünya üzerinde kurulmuş 23 medeniyetin 13'üne ev sahipliği yapmıştır. Etnik ve inanç farklılıkları insanları ayrıştırmamış, aksine hep bir arada iç içe yaşamışlardır. Şimdi bu kültürel zenginlik yaşayışı olduğu gibi yeme içme kültürüne de hizmet etmiştir. Antakya'mız İpek ve baharat yolu üzerine kurulmuş, hem Orta Doğu'ya hem de Mezopotamya'ya açılmış bir kapıdır. Yani biz burada binlerce yıllık bir tarihin üzerinde yaşıyoruz. Peki biz ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Bu tarihe, bu doğaya saygı göstereceğiz. Madem burası sit alanı, o zaman biz de doğal olana dokunmayacağız. Doğal olana, tarihe bırakacağız kendimizi.
Ben beğenmedim. Çok sıradan ya.
Sıradan mı?
Sıradan. Onaylamıyorum şahsen. Zaten Sinan Bey de yok. Bence kendisi de projeyle ilgilenmiyor. O yüzden proje iptal. Toplantı da bitmiştir. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.